Selam, yeni vlogtan herkese merhabalar. Akşam akşam vlog başlatma nereden aklıma geldi bilmiyorum. Aslında gündüz başlatmak istiyordum ama bugün hem biraz fazla koşturmacalıydı hem de bir tık böyle benim modum fazlasıyla düşüktü. Yani ne bileyim bilmiyorum ya, böyle kendimi biraz keyifsiz ve mutsuz hissediyordum. Açıp sizin de modunuzu açıkçası çok fazla düşürmek istemedim. Annemle ve Serkan'la dışarıya çıktık. Hem market alışverişi yaptık hem Yataş'tan birazcık bir şeyler aldık. Çok kısa göstereyim size onları, minik minik bir küçük. Çoğunu da kaldırdım dediğim gibi, kaldırdıktan sonra aklıma geldi. İşte kaşar peyniridir, normal beyaz peynirdir, işte tavuktur, işte ıvır zıvır bir şeyler aldık ekstradan. Dolaba girecek olan her şeyi kaldırdım bu arada. Hemen size göstereyim diğer aldıklarımızda. Şöyle 4 tane süt aldık. Bunlardan annem de aldı. Şöyle bir tane 3 litre sanırım. Evet, 3,5 litre sıvı sabun aldık. Bir tane yağ aldık. Burası makarna. Şurada da işte 3 tane var. Şurada 4 tane ayva var. 2 tane kınık soda aldık. Şu bebişimizin uyku seti. Bunu da size göstereceğim. İnanılmaz bir indirim vardı bu arada. Burada bir tane şu demlik poşet çaylardan aldık. Sabahları bazen kendim içerim falan diye. Kırık pirinç aldım. 2 tane 2 kilo. Yani bir tane, 2 tane birer kilo. Şöyle çay aldık. Birazcık da zencefilim var şurada. Minik çay yapmak için. Sonra biz Serkan'la yorgan kavgası çok yapıyorduk. Şöyle göstereyim. Biz Serkan'la yorgan kavgası çok yapıyorduk. Yani ben döndüğüm zaman yorgana şey yaptığım zaman Serkan'ın sırtı açılıyordu. Serkan döndüğü zaman da benim sırtım açılıyordu. Şöyle çift kişilik X large. Annem kendine koltuk takımı baktı bu arada. Koltuk takımı aldı daha doğrusu. Kendine koltuk takımı alırken de bize de işte böyle bir yorgan aldı. Çift kişilik X large. Çünkü yorgan dediğim gibi bize yetmiyordu. Bir tane şöyle göstereyim. Şöyle bir tane çift kişilik X large yorgan için bu nevresim takımından aldı. Bir de hemen gösteriyorum, o kadar tatlı ki. Şunları indireyim. Şöyle bebişimize, torununa çok tatlı bir şey aldım. Uyku seti. Yani içinde neler vardı, nerede yazıyordu bilmiyorum. Şöyle bir tane nevresim şey yastık kılıfından göstereyim. Siz oradan zaten anlarsınız. Şöyle o kadar tatlış ki filli filan böyle deseni. İnşallah bunu bir gün kurarsak o zaman size gösteririm desenini. Alt açma örtüsü de varmış bu arada bunun. Yorganı falan var. Alt açma örtüsü de şöyle. Zaten alt açma örtüsü istiyordum ya yıkanabilirlerden. Alt açma örtüsü de böyle. Uyku setinin içinde neler vardı? Şurada yazıyordu ya. Şuradan okusak ya. Uğraşana kadar. Heh.
Yorgan var, bebek çarşafı var. Yastık kılıfı, kirli torbası, 3 tane yan koruma ve bebek alt açma ünitesi. Sadece yastığı yok. Biz de ekstradan işte yataştan şey alacağız. Yatağımızı almaya gittiğimiz zaman bambu yastık alacağız. Çünkü yastık bugün orada yani istediğimiz yastık yoktu. Bunları da yerleştirelim. Baksanıza ya, yastık kılıfı böyle çok tatlı. Aşırı beğendim yani. Çok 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 beğendim. Çok tatlı. Farklı modeller de vardı ama artık onları sadece nevresim olarak alacağım yani. Zaten bu bize yeter. Ay. Yeni bir günden selamlar. Araya bayağı bir zaman girdi ya. Kaç gün girdi? En son nerede bıraktım sizi onu da hatırlamıyorum. Sanırım market alışverişi ve şey yapmıştık. Hem bebeğe hem bize bir alışveriş yapmıştık. Sanırım en son orada bıraktım sizi. Yani bu hafta tüm hafta yani annemdeydim. Bugün günlerden cuma. Bugün bir evde kaldım. O da dün akşam hem çok geç yattık. Serkancığım çok geç geldi. Annemlerden de çok geç aslında eve döndüm. O yüzden bugün de birazcık geç kalktım. <laughs> Gidemedim açıkçası. Annemlerde bir sipariş vermiştik. Bu hafta aslında güzel güzel şeyler oldu. Ama dediğim gibi yani böyle çok şey olmadı. Hani güzel kararlar aldık, güzel şeyler yapacağız ve ama bunları hemen hayata geçiremiyoruz tabii ki. Annemlerdeyken bir alışveriş yapmıştık. Bilmiyorum gösterdim mi size ama battal boy yorgan aldık. Annem kendi koltuk takımını değiştirmişti. O zaman hem bebişe uyku seti almıştı, hem bize bir yorgan almıştı ve bir de bir nevresim almıştı. O yüzden yeni nevresimler bakıyorum. Ve annem kendine nevresim aldı. Kendine nevresim aldıktan sonra bu arada 5 farklı çeşit kumaş aldı. Nevresim kumaşı. Onlardan da nevresim dikecek. Hem bana dikecek, hem kardeşimin çeyizine dikecek ve hem kendisine dikecek. Çünkü bizim, bilmiyorum daha öncesinde söyledim ama bizim bir tekstil atölyemiz vardı. Küçük bir atölye aslında. Annemin elinden de her iş geliyor. Yani dikiş üzerine her şeyi yapıyor. O yüzden bundan sonra şimdi makinaları falan tekrardan kuracaklar. O yüzden artık beğendiğim kumaşları alıp anneme diktireceğim. Nevresimimi, işte her şeyim artık. Dün de annemlerdeyken şey çok güzeldi. Çok ben istediğim bir böyle dümdüz bir puset örtüsü istiyordum aslında. Hiç desen olmasın, fiyonk olmasın, kurdale olmasın, bir şey olmasın. Yani dümdüz beyaz bir puset örtüsü ve puset çarşafı. Lastikli pusete geçirilen çarşaflardan istiyordum. Bir türlü bulamıyordum. Düz beyaz bir kumaş aldık ve ondan çok güzel bir şey yaptık. İşte kestik ama işte ya bu hafta ya haftaya makineler kurulacak. O zaman dikeceğiz.
Ay ne kadar çok uzattım. Resmen böyle konuşmayı özlemişim <laughs> burada. Neyse velhasıl kelam işte bu hafta hep annemlerdeydim ve çok fazla bir şey yapmadık. Annem kendine alışveriş yaparken bizim uyku setimizden şey çıkmamıştı. Yastık. Biz de Yataş'ın neyini aldık çocuğa? Bebek yastığı. Dakron 95 bunu aldık biz. Bu çünkü 95 derecede yıkanabilen tek yastık diye geçiyor. Ve terletme yapmıyormuş. Ve 4 mevsim kullanıma yani 4 mevsim kullanılabilir diyor. O yüzden biz de hani bakteri barındırmasını sık sık yıkayabilelim falan diyerekten bebişimize bu yastığı aldık. Daha doğrusu işte anneannemiz düşündü ve aldı. Yoksa ben normal dümdüz bir yastık alırdım büyük bir ihtimalle. Ya da bizim yorganımız bambu, bebişin uyku seti de bambu. Bambu alırdım ama bambu yastık çok önerilmiyordu. Yani baktığım şeylerde yani çok fazla bambu yastık kullanmayın diyorlardı. Çünkü bambu yastığın sadece kılıfı yıkanıyor ve içi yıkanmıyormuş. Şöyle güzel, tatlış, küçük bir yastık aldık. Yani yıkama talimatı falan var zaten burada. Neyini gösterebilirim ki bunun? Geri poşetleyip kaldık. Annemin nevresimine bakalım. O kadar güzel nevresim aldı ki o geçen gün aldığını da size göstermeyi unuttum. Onu çünkü buraya getirmemiştik. Ay, bunların tabii hepsinin bir yıkanması lazım. Bebek şeylerini de onları da artık biz bu hafta yıkayacaktık sözde ama hiç annemlerden buraya gelemedik. O yüzden kaldı artık, hafta içi ben yavaş yavaş hallederim onları. En azından çantayı hazırlasam gene yeter. Çünkü benim kasılmalar gerçekten başladı. Yani zor durduruyoruz gibi. Neyse Yataş'ın şu Nomi sanırım değil mi? Nevresim takımını aldı çift kişilik. Annemin yatağı çift kişilik. Yorganı falan da normal. O yüzden tam oluyor ona. Bir bakalım bu nasılmış. Ama o Yataş'ın kendi mağazasından aldığı şey o kadar güzeldi ki inanamazsınız. %100 pamuk diyor. Ona zaten özellikle dikkat ediyor. Şöyle yastık kılıfları bej renginde. İki tane yastık kılıfı var. Ay çok güzelmiş be. Bunun king size'ı da vardı bu arada, battal boyu. Sanırım ben de ondan bir bakabilirim. Diyeceğim bakmam çünkü çok fazla kumaş aldık. Ay güzelmiş ama beğendim. Kumaşı, dokusu o kadar güzel ki yumuşacık. Şimdi bunu geri paketleyeyim. Anneme giderken götürürüm bunu. Yarın belki giderim. Babam almaya gelirse benim. Şimdi güzel bir ayva çayı koydum kendime. Hafta içi annemler, yani bu hafta full ayva çayı içtik bu arada. Yani her gün demledik ve her gün içtik. Akşama kadar. <laughs> Döne döne yani böyle. İyi oldu. Yarın anneme gidersem bu koltuk örtülerini komple söküp götüreceğim. Hem bir tanesinin fermuarında sorun var. Onu hallederiz hem de bir yıkama, kurutma, toz alma yaparız. O da iyi olur. Sonrasında bir de zaten çocuk doğarken yaparız. Olur biter.
Şimdi bir kahvaltı hazırlayalım. Çok konuştum ya. Tam kahvaltımı ettim. Biraz dedim evleri toparlayayım. O arada kapı çaldı. Dün değil önceki gün ya da bir önceki günde hatırlamıyorum. Akşam hepsi burada da ne deniyor ki ona ya? Ay bu hamilelikte ne kadar çok unutkan oldum ben ya. Hepsi papel mi, hepsi pay mi ne var ya, o yüklenmişti. Şu 10 liraya falan geldi bize. O yüzden bir tane bundan sipariş verdim. Çünkü hepsi papellerin de süresi doluyordu yani. Dedim bir tane şundan bir alalım bakalım. Ne bileyim, alanlar memnundu işte, böyle güzel güzel. Bir de sanırım çocuklara karın üstü egzersiz yaptırırken böyle hani bir şeyler falan göstermek gerekiyormuş. Tabii birkaç tane daha oyuncak falan söyleyeceğiz oğluşumuza. Ay ne kadar kötü bunun kutusu. Çok dandikmiş. Şeyleri falan da güzel, şöyle işte renkli renkli şeyleri var. Önlü arkalı. Tabii burada ayları falan yazıyor işte 0-4 ay, 4-6 ay falan. Şimdi şu evleri temizlemeye başlıyorum. Yavaş yavaş da artık eksiklerimiz falan da tamamlanıyor. Ben hala şey almadım biliyor musunuz? Alt üst takım. Yani çocuk doğacak neredeyse ve daha bizim alt üst takımlarımız eksik. Ya yarın bakarım ya da bugün bakamam, bugün cuma. Yarın da Serkan'la ofise gideceğiz. Ofisten çıkınca da belki bir ona bakarım. Ondan sonra bir anneme uğrarım. Çünkü annem çörek yapıyor. Böyle haşhaşlı cevizli falan çok seviyorum çünkü onu. Biraz gideriz hem orada ondan yeriz. Birazcık da eve getiririm hafta sonu yemek için. Şimdi şunu da kaldırayım, evleri temizleyeyim. Bir yastık kılıfını falan süpürmem lazım. Yastığı, yatağı falan bir süpürmem gerekiyor. Ondan sonra artık nefes nefese kaldım. Kesin yatarım birazcık. Ay, kahvemin güzelliğine bakar mısınız? Nasıl da güzel kat kat ve sallanıyor. Çok güzel. Yanına bir de bir iki dilim küçük bir tatlı koydum. Diziye devam ediyorum. Ama bir de yemeğimi de koydum gerçi bu arada. Taze fasulye koydum kendime. Serkan'a da şey koyacağım. Ne yapsam ona bilmiyorum. Tavuk falan çıkartırım herhalde. Hatta koysa mıydım yavaştan? O da pişseydi. Neyse durun, tavuğu da çıkartayım. Makinamın son zamanlarda yıkamasından çok fazla memnun değildim. Lekeleri tam çıkartmıyordu. Makine temizleyiciyle temizledim. Şimdi bir de şey yaptım işte, beyazları attım makineye. Ön yıkama yapıyorum bu sefer. Bir de deterjanını, iki deterjanı karıştırıp koydum beyazlar için. Bakalım verim alabilecek miyiz?
Eğer bu yöntemden memnun kalırsam iki deterjanı karıştırma olayından size de bahsederim mutlaka. Ama memnun kalmazsam bir hani tamirci falan ya da garantisi var. Gerçi servisi arayıp servisi çağıracağım. Şunu 2 dakika kapatayım. Bulaşık makinem bitti. Kapağını açtı. Şöyle bir tık kapatayım bunu hatta. Buharı çıksın o arada. Yemeklerimi de koydum. Serkancığıma tavuk yahni yapıyorum. Yani yahni mi olur, patates ve tavuk birazcık böyle sulu ekmek falan bandırır diye düşündüm. Kendime de taze fasulye yapıyorum. Çok severim. Şimdi hazır onlar pişerken birazcık manikür yapacağım ve yarın içinde oje falan süreceğim. Ama oje işini büyük bir ihtimalle geç saatte falan yaparım. Saçımı falan yaparım. Yarın ofise gideceğiz çünkü. Ofiste de bir misafirimiz olacak. Tabii o zaman <laughs> çekemem. Haftaya cuma günü. Sanırım evet. Cuma günü Ali Gidikbaşı'ndan randevumuz var. Bakalım gidelim, bir problemlerimi anlatacağım. Nasıl bir yol izleyeceğiz bilmiyoruz. Ama bu sefer çekmeye çalışacağım. Yani orada mutlaka izin alırım öncesinde bir. İlk gittiğimde birazcık utanmıştım tabii. Ama şimdi izin alır. Eğer izin verirse çekeceğim. İyi akşamlar. Şuradan ışığı açayım azıcık. Yüzümüz gözümüz görünsün. Biz dışarıya çıktık. Sekocuğum eve geldi. Yemeğimizi yedik. Daha sonrasında dışarıya çıktık. Evde birkaç işimiz vardı. Onları hallettik. Ay çok sallanıyor. Dayanamadık ve şey yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Beşik almaya <laughs> gidiyoruz. Çünkü senenin sonu ve hani yarın bir gün her şeye zam gelebilir. Beşik de amcamızın hediyesi. Serkan'ın abisinin. Bakalım şimdi gideceğiz ve beşiğimizi alacağız. Çünkü hani genelde termin süreleri 1 ay 40 gün falan oluyor. Bizim de o süreçte çocuk hani erken gelir falan bir şey olur. En azından kurar ve hazır durdururuz. Gerçi bir şey söyleyeceğim, 40 gün sürerse çocuk doğuyor o zamana kadar. Neyse biz şimdi yoldayız diyoruz. Orada size gösteririm. Bizim morali 000. Çilek Mobilya erkenden kapatmış. Saat 8'de kapatmışlardı değil mi? Saat 8'de kapalıydı yani. Hatta saat tam 8'e bile gelmemişti. Ama internete baktığımız zaman saat 9'da kapandığı yazıyordu. Yarın yılbaşı herhalde, o yüzden erken kapattılar. Biz de yarın sabahtan alacağız 5'i artık. Bebeğe bir bakalım dedik. Belki orada vardır diye. Orada da istediğim ölçülerde yok. 60'a 110 ölçülerinde var. O da bizim işimize yaramıyor. Ben biraz büyük olsun, hani böyle sere serpe rahat rahat uyusun istiyorum bebişimizi. Hazırda bebeğe girmişken diyordum ya sürekli ikili takım almamız gerekiyor hastane çantasına koymak için. Vallahi iki tane zar zor buldum. Çünkü bakamıyorum da. Şimdi işte iki tane onlar aldık. Eve gidince gösteririm size. Bir kahve içeceğiz.
Starbucks'a geçiyoruz şimdi. Bakalım artık. İnşallah çok da kalabalık değildir. Güzel yaşa bebeğim, bizimle yaşa. Starbucks'a geçiyoruz kahve içmeye. Eve geldik. Pijamalarımızı giydik. İki parça küçük şey aldım ebebekten ama bir tanesini değiştireceğim bu arada. Yani çok böyle şey, arabalı ve çok renkli. Şimdi açayım. Şöyle hastane çıkış seti aldık. Bizimkiler yetersizdi. Bir tane düz krem. Şöyle 3 ay aldım ben. Ne bileyim bebiş tombul mu gelir, zayıf mı gelir bilmiyorum yani. Şöyle patikli. Hani rahat rahat giysin diye. Yani bir tane bunu aldık. Şunu aldım ama bunu <laughs> değiştireceğim. Çok araba araba yani çok hoşlanmadım. Aynısının sarısı vardı. Sarısını alacağım. Bunu da 3 aylık aldım. Şunu direkt poşete koyayım. Farklı bir mağazada da olsa değiştiririm. Yarın bebek arabasını alacağız. Çünkü bebek arabası değil. Biz ne alacaktık yarın? Beşik. Beşiğimizi alacağız. Şunu poşete geri koyuyorum. Bunu da artık kaldıracağım oraya. Şu yastıklarda koltuğun örtülerini şöyle ucundan <laughs> göstereyim. Şu koltuk örtüleri de söktük. Onları da anneme götürdüm. Hem bir tanesinin fermuarında problem vardı. Yani kapanmıyordu. Hem onu halledecek hem de yıkama ve kurutma yapacak. Annemin kurutma makinesi tozu falan çok güzel topluyor. Son zamanlarda da böyle hapşırmaya falan çok başladım. Hani süpürüyorum falan ama böyle hani bilmiyorum çok verim alamadım gibi sanki ondan. O yüzden dedim en azından bir kurutma yapsın, o tozu mozu da gitsin. Ay yoruldum. Şimdi suyumuzu içer. Ojemizi süreriz. Ojemi sürerim. <laughs> Ondan sonra da artık yatarız. Saat 10.30 olmuş çünkü. Cumartesi gününden selamlar. Sessiz konuşuyorum ki Serkancığımın kafasını çok fazla dağıtmayayım diye. Çünkü sene sonu malum, hem sayım yapılıyor, hem sayım yapıyor, hem işte hesap kitap işleri. Onları hallediyor bir yandan. Ben de elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum. Yani en azından onun yaptıklarını topluyorum sadece. <laughs> Doğru mu diye. Saat 12'ye geliyor. Saat 1.30-2 gibi belki çıkabiliriz. Buradan çıkıp şey yapacağız. Çilek Mobilya'ya gideceğiz. Sene sonu malum kesin zam gelir. Hem beşiğimizi alalım diyoruz. Dün çünkü gittik ve erkenden kapatmışlardı. Aradım, saat 7'ye kadar açıklarmış bugün. Hem gideceğiz beşiğimizi alacağız. Bir de annemle tekrardan şey yapıp kumaş alacağız. Nevresim dikecek çünkü. Bir büyük takımımız var çünkü bizim battal boy. O da bize yeterli gelmeyecek büyük bir ihtimalle. Nefes nefese kaldım 2 dakikada konuşurken. Çok yoruldum. Öyle işte şimdi Ay çok da konuşamıyorum. <laughs> Yoksa bir konuşasım var, bir konuşasım var. Dün koltukların örtülerini falan sökmüştük. Anneme bırakmıştık. Son şeylerde aşırı derecede ödem topluyor ayaklarım ve ayak bileklerim. Ayak bileklerim şu kadar falan oldu yani. Biraz erken topladı ama ben tansiyonum düştüğü için çok tuzluyordum. Annemin ayakkabısını giydim. O almıştı ve hiç <laughs> giyememişti. Genelde öyle oluyor. Montunu da mesela hiç giyemeden ben giydim. Şimdi bu ayakkabıları da şey yapayım. Çünkü başka türlü diğer türlü ayakkabılarım olmuyor. Tekrardan da ayakkabı almak istemiyorum şurada 2 ay içinde. Şimdi bakalım vlogu bir tık editliyorum. Bir yandan da işte Sekocuğuma yardım etmeye çalışıyorum olabildiğince. Ay kaç saat geçti. Ben sabahtan beri hiç sizi şey yapmadım, başlatmadım değil mi? Tekrardan bakamadık çünkü inanılmaz derecede yorgun, bitkin ve halsiz hissediyorum kendimi. Bugün hem yatağımızı aldık hem beşiğimizi aldık. Dediğim gibi beşik Serkan'ın abisinin hediyesiydi. Oradan çıkınca da yatışa girdik ve beğendiğimiz bir yatak vardı, onu aldık. Daha doğrusu benim beğendiğim bir yatak vardı. Aslında beğendiğim yatağın bir üst modelini aldık. Onu da en azından aradan çıkarmış olduk. Yatağın termin süresi 2 ay. Ayın 11'inde falan gelir büyük bir ihtimalle dedi. İşte beşiği kurduracağız. Yatakta 2 ay sonra gelecek. İnşallah o zamana kadar da yani büyük bir ihtimalle doğum olur ama şey yaparız artık yani <laughs> yataksız yatırırız. Yani başka yanımızda falan yatar, bir şekilde onu hallederiz artık. Şu örtüleri, şunları sökmüştük ya. Anneme şey yapmıştım, götürmüştüm yıkatması, yıkasın, kurutsun işte filan diye tertemiz olmuşlar. Bütün tozu mozu da şey yapmış. Bunları taktık. Biz başka ne yaptık? Çok da bir şey yapmadık aslında. Dediğim gibi yani o kadar çok böyle karnımda sertleşme ve ağrı var ki ne yataşta doğru düzgün çekebildiğim ne şeyde çekebildiğim. Yani bildiğiniz kıvrana kıvrana bakmak zorunda kaldım şeylere birazcık. Neyse en azından onları da hallettik. Çocuğun da çok fazla öyle bir eksiği kalmadı. Yani artık o eksikler de doğduktan sonra tamamlanır herhalde. Neyi kaldı onu da bilmiyorum eksik olarak. Öyle işte ya, çok da bir şey yapmadık yani. Dediğim gibi yarın da ayın 1'i olduğu için büyük bir ihtimalle zam falan gelecekti her şey. O yüzden biz de biraz son güne bırakmış olduk ama onları en azından hallettik. Şimdi Sekocum gelsin, şu arasını birleştirsin bir. O arasını taksın, ondan sonra bir bakalım artık. Ondan sonra da oturur artık biraz yatarız ya. İnanılmaz yoruldum çünkü. Biraz da evin aslında toparlanması lazım artık. Yani şu en azından çocuğun hastane çantasını hazırlarsam ortadaki kalabalığın bir kısmı kalkmış oluyor. Onu da artık halleder ve toplarım.